Öyle anlattılar ki sizi. Karşımda bir canavar bekliyordum, oysa... İyi bir görünüşünüz var. Hiç acımıyor musunuz kendinize? Kocamı öldürürseniz, en az 20 yıl ceza yersiniz. Belki de asarlar sizi, güzel güzel yaşamak varken. Bekir'e de yazık günah. Ne kadar korktuğunu, bittiğini görseniz, siz bile acırsınız. Ona muhtacım. Düzenli, mutlu bir hayatımız var. Yalvarırım, onu bana bağışlayın. Bu kan davasının kime faydası olmuş? Bu kadar insanın öldürülmesi neye yaramış?
Kan davası demekle yalan söylemiş. Adımlık etmiş gene.
Sebep ne olursa olsun, bir insanın canına kıymak erkeklik mi? Mertlik mi? Yiğitlik mi? Bekir ölünce hapisteki yılların geri mi gelecek? Böyle bir cinayet için senin gibi deli olmalı insan!
Sen bütün insanları Bekir gibi mi sanıyorsun?
Bekir yaşamaya layık bir insan. Asıl senin gibi kana susamış bir canavar gebermeli. Affedeceksin Bekir'i. Barışacaksınız.
Emel Hanım birini vurmuş.
Birini mi vurmuş? Ne zaman?
Bir otelde, taşralı birini vurmuş. Ölmüş adam.
Yaşadık!
Müzik dünyamızın sevilen ünlü yıldızı Emel Sayın, henüz bilinemeyen bir nedenle Davut Deliormanlı isimli birini tabancayla vurdu.
Bu iş burada biter.
Kocamsın artık, her şeyimsin.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Davut Deliormanlı ameliyat edildi, tedavi altına alındı.
Ölmemiş. Dokuz canlı köpek!
Emel Sayın tutuklandı. Olayla ilgili kovuşturma devam ediyor.
Emel Hanım'ın kocasını öldürecektim. O geldi, aracı oldu, dinlemedi. Israr etti, barış istedi. Kovdum. O zaman haklı olarak vurdu beni.
Yani şikayetçi değil misin?
Hayır.
Nerede kocam? Niçin gelmiyor? Bir şey mi oldu Bekir'e?
Unutun o adamı. Yurt dışına gitmiş metresiyle.
Kocamdan bahsediyorum.
Evet hanımefendi. Bütün servetinizi de alarak, çalarak, Serap isminde bir kadınla gitmiş. Üzdüğüm için bağışlayın beni.
Yo, iyi oldu. Bekir'le şimdi gerçekten ödeştik.
Geçmiş olsun Davut Bey. Emel Hanım'ın avukatıyım. Size teşekkür etmek için geldim. Emel Hanım'ı savunan ifadeniz etkili oldu. Tek duruşmada bitti mahkeme.
Ne kadara hüküm giydi?
Emel Hanım'ın kişiliği, diğer hafifletici sebepler göz önüne alındı. 1,5 yıla mahkum oldu.
Durumunuzu biliyorum. İstemezdim ama çok ısrar ettiler. Böyle bir moral günü hazırlamaya mecbur oldum.
Hepsi dertli, hepsi yaralı. Acılarını biraz olsun unutmalarını gerçekten istiyorum.
Sağ olun.
Anılarınızı gazetem adına satın alıyorum. Ne kadar istiyorsanız açık çek ödemeye hazırız.
Yazabileceğimi hiç sanmıyorum. Unutsam, aynı acıları bir de yazarken çekmesem daha iyi olmaz mı? Hoş geldiniz.
Kara bahtım, kem talim, taşa bassam iz olur, taşa bassam iz olur, iz olur. Ağustos'ta suya girsem, balta kesmez buz olur, balta kesmez buz olur, buz olur. Ben feleğe neyledim, kanadım, kolumu, kolumu. Alıverin bağlamamı, çalayım aman aman aman. Alıverin bağlamamı, çalayım aman aman aman. Ah çalayım da zarı zarı ağlayayım. Ah çalayım da zarı zarı ağlayayım. Bir mendil ver gözyaşımı sileyim aman aman aman. Ağlaya ağlaya gözlerime kan doldu. Siyah da zülfün pembe yanak üstüne ben doğdum. Ağlaya ağlaya yüreğime kan doldu. Siyah da zülfün pembe yanak üstüne ben doğdum.
Emel Hanım! Ziyaretçim var Emel Hanım!
Hiç beklemiyordum. Sizi gördüğüme çok sevindim. Çok pişmanım. Unutmanızı istiyorum. Barışmak istiyorum sizinle. Yaşamanıza en çok ben sevindim desem inanır mısınız?